Bu etkinliğimizde anahtarlı priz güvenlik kilidi yapacağız. Özellikle çocuk sağlığını korumak için her evde olması gereken elemanlardan bir tanesi. Öncelikli olarak çalışma düzlemine bir adet cetvel ekleyerek başlıyoruz. Herhangi bir yere ekleyebiliriz. Daha sonra gövde yapmak için temel şekillerden bir adet silindir. Taraflar özelliğini hemen 64 olarak ayarlıyoruz. Çapını 37, yani genişlik ve derinlik değerini 37, yükseklik değerini 15, cetvelin y eksenine olan uzaklığını 0, x eksenine olan uzaklığını 0 olarak ayarlıyoruz. Daha sonra şu şekilde prizin bir tanesini incelediğimizde öncelikli olarak bakın şuradaki çıkıntılar var. Sağda ve solda. Bunların yerini keseceğiz. Yani güvenlik kilidinin tam oturması için şuradan 2'şer buçuk milim keseceğiz. Bunu kesmek için hemen birer tane delik kutu alıyoruz. Delik kutunun ölçüleri genişliklerimiz 20 olarak kalıyor. Derinliğimizi biraz arttırıyoruz. 50. Yüksekliğimiz aynı kalabilir. Daha sonra bunun cetvele göre x eksenine olan uzaklığını 0, y eksenine olan uzaklığını ise bu şu çapın çapı bakın 37 idi. 37'den 2,5 çıkarttığımızda geriye 24,5 kalıyor. O yüzden bunun y eksenine olan uzaklığını 24.34.5 olarak yapıyoruz. Daha sonra bunun bir kopyasını çıkarıyoruz. Kopyasını çıkarttıktan sonra bakın bunun genişliği 20 idi. Cetvelin soluna doğru gitmesi lazım. Ne kadar? 2,5 milimi içeride kalacak. O yüzden eksi 17,5 yaptığımız zaman şu değeri şu şekilde bakın o da diğer tarafından kesme eylemini gerçekleştirecek. Daha sonra şekilleri beraber seçiyorum. Beraber seçtikten sonra grupla diyerek sağdaki soldaki şu fazlalık bölümleri kesmiş olduk. Daha sonra hemen prizin içini incelediğimizde bakın şurada rahat içerisine girmesi için şuradaki topraklama bölümlerinin kesilmesi gerekiyor. Hemen bunu bir delik aracı kullanarak oralarını yok edeceğiz. Delik aracını kullanmak için temel şekillerden yine hemen bir tane delik kutu ekliyorum. Delik kutunun ölçüleri genişlik değerim 5, şu şekilde derinlik değerim 4. Yine yükseklik değerimi 20 olarak bırakıyorum. Bunda herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. Hemen bakın şu şekilde bir tanesini arkaya, bunun daha sonra Shift ve Alt tuşuyla beraber bir kopyasını öne getiriyorum bakın. Daha sonra 3 şekli beraber seçip öncelikli olarak üçünü aynı hizaya getireceğim. Şu şekilde tam ortaya, ana gövdeye göre tam ortada hizalıyorum bakın. Hizaladıktan sonra yine bakın sağa geçiyorum.
Şimdi öncelikle soldaki şekilde gövdeyi seçip hizalama düğmesiyle gövdeye göre bakın şurada tam en solda olacak şekilde hizalıyorum. Boşluğa tıkladım, seçimi iptal ettim. Bu sefer sağdaki şekilde beraber seçiyorum. Hizalama düğmesi. Gövdeye göre tıklıyorum. Gövde hareket etmesin. Bu sefer de bakın en sağda hizalıyorum. Daha sonra iki şekli beraber seçip grupla düğmesine basarak topraklama hattının olduğu bölümlerin deliklerini açmış olduk. Şimdi şeklimizi incelediğimizde buradakileri çıkarttık. Şuradaki oyuk kısma ise prizin güvenlik kilidinin tam oturması için parçalar yapacağız. Hemen temel şekillerden bir tane kutu alıyoruz. Kutunun ölçüleri 3, 4 ve yani genişlik değeri 3, derinlik değeri 4, yükseklik değeri 15 olarak ayarlıyorum. Şu şekilde bakın. Yine biraz önceki mantıkla şuradan Shift tuşuyla alt tuşuna aynı anda basıp bir kopyasını diğer tarafa taşıdım. Daha sonra iki şekli beraber seçiyorum. Hizalama düğmesiyle ana gövdeye göre şöyle tam ortaya hizalıyorum derinlikte. Daha sonra şu an ızgara tuttur değerim 1. Boşluğa tıkladım. Önce sağdaki parçayı seçiyorum. Sol ok tuşuyla şu şekilde bakın bir kısmı içeri girdiği zaman yeterli. Daha sonra soldakine tıklıyorum. Sağ ok tuşuyla o da bakın şu şekilde bir kısmı içerisine girdiğinde işlemim tamamlanmış oluyor. Daha sonra iki şekli beraber seçiyorum. Grupla düğmesine basarak parçaların tamamını grupluyorum. Şimdi bizim yapacağımız bizde bakın bu kesik olan yani çıkıntıların üst kısmında birazcık boşluk var. Ben şimdi o boşluğa göre tam ana gövdeye göre bir silindir yapacağım ve kapattığım zaman bu alan komple kapanmış olacak. Bu alanın komple kapanması için hemen temel şekillerden yine bir tane silindir, taraflar özelliği 64. Genişlik ve derinlik değeri ilk silindirimle aynı olacak. Çapını 37 mm. Şu şekilde yüksekliğini de 2 olarak ayarlıyorum. Çalışma düzleminde yüksekliğini de 15 olarak ayarlayıp daha sonra iki şekli beraber seçiyorum. Gövdeye göre hizalayacağım. Gövdeye tıkladım. Derinlikte ve genişlikte tam ortaya hizalayıp grupluyorum. Şu şekilde baktığımızda bu kısım prizin içerisine girecek. Alttan baktığımız kısım şu üstteki kısımda tamamen yüz yuvarlak bir şekilde prizin önünü kapatmış olacak. Şimdi bu aşamadan sonra prizimizin anahtar yani kilit mekanizmasını yapacağız. Onun için hemen temel şekillerden yine bir adet silindir ekliyoruz. Bu silindir kilidin tutma kısmını oluşturacak. Taraflardan özelliğini 64 olarak ayarlıyoruz. Çapı 20, yüksekliğini de 4 mm olarak ayarlıyoruz.
Hemen anahtarın üst kısmına uzatılacak olan halkayı yapalım. Yine bir adet silindir, taraflar özelliği 64, genişlik ve derinlik değerini 4 mm, yüksekliğini 20 olarak bırakıyoruz. Daha sonra sağ tarafa geçip yukarıdaki döndürme referans noktasından şu şekilde 90 derece döndürüyoruz. Sağa veya sola fark etmez. Daha sonra D harfiyle düzleme indiriyoruz. Şu şekilde şöyle ön tarafını ekleyeyim. Şurada ne kadar içerisine gireceği önemli değil. Bu size kalmış bir durum. Daha sonra şuradan biraz içerisine girse yeterli, bakın şöyle. İki şekli beraber seçiyorum. Hizalama düğmesiyle şöyle tam ortaya hizalıyorum ve bırakıyorum. Şimdi bu parçanın şu uç kısmına anahtarın prizin içerisine, kilidin içerisine girecek bölümünü yapacağız. Temel şekillerden bir adet kutu. Şöyle yine görüntü açımı ön üst olarak düzeltiyorum. Eklediğim kutumun ölçülerini hemen 8, 4 ve 2 olarak değiştiriyorum. Genişlik değerim 8, derinlik değerim 4, yükseklik değerim 2. Bunu yerden 1 mm yukarı kaldıracağız. Bakın şuraya getiriyorum. Evet, görüntüyü yaklaştırayım. Şu şekilde bakın. Bu arkadaşın çalışma düzleminden yüksekliğini, bakın şurası yükseklik, şurası çalışma düzleminden yükseklik. Evet, 1 olarak kaldırıyorum. Daha sonra bakın iki şekli beraber seçiyorum. Hizalama düğmesiyle şurada bakın gövdeye göre hizalayacağım. Şurada bakın en sola hizalamam benim için yeter. En sağ hizalamam yeterli olacak bakın şu şekilde. Şimdi bu parça biraz sonra bana lazım olacak. O yüzden önce şu iki parçayı beraber grupluyorum. Grupladıktan sonra bir kopyasını ayırıyorum. Ve daha sonra şuradan bakın anahtarımın tamamını gruplayarak bu parçanın tasarımını tamamladım. Destek kullanmak istemiyorsanız şuradaki 1 milimlikten dolayı bunu dik çevireceğiz. Yazıcıya şuradaki dik parçanın üzerine göndereceğiz. Evet, şimdi gelelim şu parçayla bizim asıl gövdemizin içerisindeki mekanizmayı nasıl yapacağımıza. Öncelikli olarak bu şekilde yaklaşalım. Şu şekilde. Bunu anahtar kısmı aşağıda kalacak şekilde yukarı kaldıracağız. Evet, şu şekilde bakın 90 derece döndürüyorum. D harfine basıp düzleme oturtuyorum. Şimdi bakın tekrar ana görünüme geçeyim. Şu son halimizi görelim. Evet, bu şeklin daha sonra 4 olan derinliğini 5, 8 olan genişliğini 9 olarak değiştiriyorum. Bunu yapmamın sebebi şuradaki anahtarımın ucundan daha büyük yapıyorum. Bunu delik olarak kullanacağım çünkü. Yüksekliğini de şu an için 55 olarak sallıyorum.
Yüksekliğini niye arttırdık? Bu içerisinde gerekli alan, dönecek alanın oluşturduğunu görebilirim diye. Şimdi bunu hemen yazıcıdan çıktı alırken destek kullanmamak için ters yazdıracağız bunu. Bu kısım sadece destek kullanmadan yazalım diye yapıyoruz. Bir tane yarım küre aldık. Şu şekilde. Yarım kürenin ölçüleri 15, 15, 8 olarak değiştiriyoruz. 15 genişlik, 15 derinlik, 8 yükseklik. Daha sonra katı özelliğini delik olarak değiştiriyoruz. Bu iki şekli beraber seçip hizalama düğmesiyle şöyle genişlik ve derinlikte tam ortalı hizalıyoruz. Şu şekilde bakın. Daha sonra üstteki şeklimizi de alıyoruz. Üstteki şeklimizin de delik olarak ayarlayacağız. Ama şu önce şuradan bunu biraz daha yukarı kaldıralım. Çalışma düzlemi yüksekliğini 2 milim olarak kaldırıyorum. Daha sonra bunu da delik olarak ayarlıyorum. Daha sonra iki şekli beraber seçiyorum. Grupla düğmesine basarak gruplama eylemini gerçekleştiriyorum. Bunlar artık delik bir bütün oldu bakın. Anahtarımız bu yukarıdan girecek. Buradaki yarım kürenin içerisinde serbest bir dönüş yapacak. Dönüş yaptıktan sonra anahtarımızı çevirip güvenlik kilidini yerinden çıkaracağız. Bu eylemi yaptıktan sonra gövdeyle gerekli hizalama işlemini yapalım ama öncesinde yazdırırken şöyle bir eylem yapacağız. Bunun grubunu tekrar çözüyorum. Pardon. Yanlış grubu çözdüm. Şu arkadaşın grubunu tekrar çözüyorum. Şuradaki alanlara desteğe ihtiyaç duyduğu için yazdırırken bunu ters yazdıracağız. Şuradan bakın hemen şu kubbe kısmını, yani yarım küreyi seçiyorum. Ayna özelliğiyle bunu şu şekilde dikey ters çeviriyorum. Bakın şu şekilde. Bunu yapmamızın sebebi yazıcıya gönderdiğimizde herhangi bir şekilde destek kullanmasın. Yani elektrik ve filamentten zarar etmemek için bunu ters çevirdik. Şimdi grupluyoruz. Çalışma düzleminden yüksekliğini 12 değil 8 olarak ayarlıyoruz. Ve daha sonra gövdeyle bunu hizalıyoruz şimdi. Hizalama düğmesiyle gövdeye göre derinlikte ve genişlikte tam ortaya hizalıyoruz. Şurada tam ortaya hizaladığımızda. Şimdi bakın bu şekilde delik yapıyorum. Önce ne yaptığımızı görelim diye bakın. Şu şekilde anahtarımızın şu bakın şu parça üstteki bölümü tam şurası bakın. Anahtarımızın içeriye girmesi gereken bölüm. Buradan aşağıya girecek. Şu kubbenin içerisinde serbest dönerek anahtarımızı açmamızı sağlayacak. Evet, tekrar katı olarak ayarladım. Daha sonra iki şekli beraber seçip grupla düğmesine basarak artık son şeklini vermiş oldum bakın. Şimdi anahtarımızı yerleştirelim. Bakalım nasıl olacak. Bunu bir de yakından inceleyelim şöyle. Şimdi bunu 90 derece döndürüyoruz. D harfiyle düzleme. Hatta biraz daha yukarı.
Evet. Şimdi iki şekli beraber seçiyorum. Hizalama düğmesiyle tam ortalı, tam ortalı olarak hizalıyorum. Şu an bakın iyice yanaşayım. Anahtarımızın gireceği kadar boşlukları etrafında görebiliyorsunuz. Daha iyi anlamak için ana gövdeyi boşluğa tıklıyorum. Delik olarak ayarlayayım bakın. Şu şekilde. Evet, biraz aşağı indireyim bakın şu an tam yerine girsin. Şu an dönmez anahtarımız. Ama tam şu bölgeye geldiğinde artık bakın serbest bir şekilde dönebilecek artık. Döndükten sonra da prizi rahat bir şekilde çekebileceğiz. Evet, çalışmamız bu kadar. Umarım siz de benzer bir şekilde tasarlarsınız. Farklı modellerini de isterseniz geliştirebilirsiniz. Şu şekilde daha sonra bunu katı olarak düzenliyorum. Yazıcıya gönderirken destek kullanmamak için bunu dik, bunu da şuradan yatay çevirip gönderdiğimizde herhangi bir desteğe ihtiyaç duymadan yazıcımız bu çalışmayı rahat bir şekilde yazdıracaktır. Yani destek için ekstra filament ya da elektrik enerjisi kullanmamıza gerek kalmayacak. Artık renklerini düzenleyebilirsiniz. İsterseniz şu bölüme bir süs yapabilirsiniz. Mesela onu da yapalım hemen. Öncelikli olarak tümünü seçelim. Kaçıncı sayfadaydı bu? Evet, şuradaki mesela kar deseni. Öncelikle bunun renginden beyaz olarak yapıyorum. Şu arkadaşı da katı renginden siyah olarak seçiyorum. Bir yerde şeffaf mı işaretledim? Hayır. Evet. Şu an güncelleme ile ilgili bir problem yarattı bize. Allah Allah.